Selam arkadaşlar. Şu an size part üçü çekiyoruz. Adam bizi ikinci round nasıl öldürdü anlamadık, yendi ama bu round yenmemiz lazım yoksa utanacağız. Adam orada.
Adam.
Öldürdün. Kuşlar yan gidiyor ama anlamadım. Ben dokunmuyorum, kendiliğinden gidiyor şu an, anlamadım gerçekten. Hani şarj etmiyor.
Ne şarjı?
İşte etmiyor bilgisayarımı. Bak bak.
Bellik ne durum?
Tak işte şeyi. Bir yere
Kanka dikkatli ol kanka. Hayır.
hani bir tane yuvarlak bir şey vardı. Bak şu arkandaki şeyi takman lazım ya.
Adam iki oldu adam.
E, ben ne yapayım?
Adam iki
Tam tak işte onu. Ha şimdi oluyor şunu da.
Senin o.
Şimdi gelebil geldim gerçekten.
Kanka
Şimdi gerçek oynayabilirim. Az önce internet çok düzgünüm. Geldim şimdi.
çallarda saklanıyor.
İyi öldürdün.
<laughs> Çallarda saklanıyor.
M P dokuz, M P beş K iyiymiş bence silah olarak. Ama ben Berli kullanıyorum şu an. Adamı yenmeliyiz. Şu an beni izliyorsunuz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için emek sarf ediyorum.
Adam alıyor oğlum. Adam beni gör.
Ama biz galiba kazanacağız. Ama adamın otuz kilo var, bizim daha az.
Kanka ben çalların arkasında. O büyük evi kontrol et. Ben arkaları kontrol et.
Dur dur. Adamın ayak sesini duyuyorum galiba.
Yer be.
Ha, adam içeride, adam içeride.
Kaç arkamdan gelecek.
Şimdi arkadaşlar geliyor. Oha. Adam hile açmış. Adama sıkıyorum ölmüyor ya. Yuh.
Adam hile deme kanka.
Vallahi hile.
Kanka çallara saklanınca adam bizi göremiyor. Çallara saklanmamız lazım. Adamı bir tek öyle yani.
Nasıl öldürüyorsun anlamadım.
Yok kadar.
Nasıl?
O zaman gel benim taktiklerime. Gel kanka.
Geldim.
Önce beni, sonra ben, benimle birlikte gel. Hadi. Gel şuraya. Gel buraya.
Bakıyorum adamı. Öldürdüm.
Adam. Canım o kadar azalttı ki dur be. Adamı.
Adam tam dibimde doğdu.
Adam ciddi mi?
Öldürdüm.
Bak beni. Beni tak tak e, gel kanka. Çallara gir çallara. Görmesin. Hızlıca görmeden gör.
Girdim girdim.
Ama kanka bak. Bunu alman lazım. Bu silahı almadan yapamazsın. Anladın mı?
Bak bende ne var?
Tamam.
Mürekkebin bitmesi normal.
Kanka öyle harekete geçme işte.
Adamı gördüm. Bak.
Kanka öyle geçersen e belki adam öldürebilir. Ölmeyelim diye oynuyoruz bu oyunu.
Benim yirmi dört kilim var.
Ölmeme, ölmeme challenge değil mi bu?
Adam orada.
O beni ilgilendirmez.
Koş. Benim silahımın mermisi bitmişti. Şimdi o bitti, M dört yüz on altımı aldım.
Hop hop. Oo.
Öldürdüm.
Adam! Adam! Adamın değil misin bak?
Sadece sadece benim arkadaşlarım için yapıyorum. Yani YouTube hesabım için. Yoksa yapmam.
Vay! Seviyorsun değil mi takipçilerini?
Niye sevmiyorum? Bunlar benim canlarım.
Ben de seviyorum. Çünkü ben de seni takip ediyorum.
Evet. Adamı gördün mü? Adamı gördün mü?
Hop! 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 Kanka gel.
Adam oradaymış.
Hop!
Sinirlendim lan.
Amına.
Ben M P beş K'mı alıyorum. Gidiyoruz üstüne adamın.
Adam amına koydu. Kanka altı x dürbünün var mı?
Yok.
Hı?
Adam bitti. Bitti de bitti. Saklan olduğun yerde. Saklan saklan. Sıkma işte. Daha adamı görememişiz. Tamam. Adam içeride. Adam içeride. Koş. Çabuk sen. Öldürdüm.
Hoppa!
Hoppa. yirmi altı kill.
<laughs> Kaç kilim var?
yirmi altı.
dokuz. Benimki dokuz.
Ben çok öndeyim senden. Ben senin için öldürdüm.
yirmi altı altı kille bir şey yapabileceğini mi sanıyorsun?
Abi nasıl? Aha öldürdüm el bombasıyla. As easy peasy bro. Ne kolay kolay alt edemezsin. Adam el bombasını unuttu. Bir bam patladı altına etti.
Adam Sonic gibi yanından geçti.
Hı?
Az önce adam Sonic gibi yanından geçti.
Dikkat et dostum.
Ya amına. Orospu çocuğu ya.
Tamam tamam dur. Ben adamı gördüm, öldüreceğim onu.
Amına koyayım ben onu. Yarrağımın kafası ya. Amına koyayım ne yapayım yarrağımı.
Öldürdüm.
Adamsın. Adam sikiyor.
Teşekkür ederim.
Ya. Malını ama.
Adam olmak benim için önemli.
Adam mal amına koyayım. Benim öldürmem lazım. Sal. yirmi altı kilim var. Orospu çocuğu. Bana bana kill bırak.
yirmi sekiz kilim var. yirmi sekiz kilim var.
Bana
Adamın otuz sekiz kili var.
adamın kaç kilo var, kaç kilo var, kaç kilo var?
otuz sekiz, otuz dokuz oldu.
Aman aman.
Oha. Koş adamı öldür. Koş adamı öldür. Adam içeride. Adam içeride.
Ne yapayım yarrağımı sikeyim.
Oğlum otuz bir saniye. Koş, berabere kalırız. En azından.
Bas o zaman. Onu alalım.
Oğlum bak kaç saniye kaldı.
Aman ha. Bittik.
Sakın ölme ha.
E oğlum bu saklanmış.
Hayır.
Olamaz arkadaşlar, siz de gördünüz, hile bence. Hile, adam kaçtı kaçtı, hile hile. Oğlum.